Herkese merhaba. Bugün belli bir araç üzerinde durmayacağız. Bütün Mercedeslerin ortak özelliklerinden, gizli özelliklerinden, daha doğrusu ipuçlarından bahsedeceğiz. E, bu videoyu izledikten sonra arabanıza bir kez daha aşık olacaksınız. Gelin detaylara yakından bakalım. Sizlere gizli özellikleri göstermek için, araçlarla ilgili ipuçlarını göstermek için G T elli üç A M G'yi seçtim. Gelin özelliklerimize tek tek bakalım. Evet, tünel modu nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Tünel modu dışarıdan gelebilecek olan kötü kokuları veya zehirli gazları, özellikle tünellerde daha çok karşılaştığımız zehirli gazları araç içine almamamızı sağlayan bir özelliktir. Tünel modu şimdi nasıl çalışıyor? Size onu göstermek istiyorum. G T elli üçte olduğumuz için dış ses biraz fazla gelecek. Bu şekilde. Ben kendi camımı bu kadar açıyorum. Arkamda oturan yolcu bu kadar açıyor. Diğer camlarda kişisel olarak belli bir yere kadar camını açıyor. Bu araçta açılır tavan yok. Sadece cam tavan var, o yüzden gösteremiyorum. Ee, panoramik cam tavan olsaydı açılabilen tavan da devreye girecekti bu sefer. Tavanı da kapatmamızı sağlayacaktı. Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Dediğim gibi klimayı açıyoruz. Klimayı açtıktan sonra aracın içindeki sirkülasyon tuşuna elimi basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi bütün camları, tavan açılabilseydi tavan dahil hepsini kapatıyor. Kötü kokan yerden geçtikten sonra ya da tünelden çıktıktan sonra tekrar herkes ne kadar camını açtıysa, nereye kadar açtıysa, hangi seviyeye kadar açtıysa elimi aynı tuşta basılı tutuyorum. Bütün camları tekrar aynı seviyeye getiriyor. Ee, bu da tünel fonksiyonu olarak adlandırılıyor.
Hold fonksiyonu nedir? Sıkışık trafikte özellikle çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir özellik. Hold fonksiyonunda e, uzun yanan trafik lambalarında veya sıkışık trafikte ayağımızı frenin üzerinde tutmak zorunda kalırız. E, bu özellik e, bu sorunu ortadan kaldırıyor. Şimdi size nasıl uygulandığını göstermek istiyorum.
Ayağımız fren pedalının üzerinde beklerken sert bir şekilde ileriye doğru iteriz. Hold fonksiyonu devreye girer ve aynı şekilde devreden çıkar.
Şimdi sıra touchpad'de. Touchpad ne işe yarar? Touchpad olmazsa olmaz mıdır bir Mercedes için? Ee, bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Touchpad aslında adından da anlaşılacağı gibi menüde dokunmatik olarak menüye hareket verme anlamına geliyor. Daha çok müzik sistemi ve multimedyada ön plana çıkan bir özellik. Olmazsa bence olur çünkü onun için başka yöntemler de var. Artık ekranların çoğu A serisinden itibaren dokunmatik oldu biliyorsunuz. O yüzden e, touchpad buraya kadar uzanıp dokunmak yerine buradan ben araç kullanırken dokunmatik olarak menüde gezebilmemi sağlıyor. Bu tabii ki çok güzel bir şey. Onun dışında atıyorum A M G menüsündeyim. Şu an G T elli üç bir istisna tabii. E, A M G'den bahsetmeyelim o zaman. Konfor bölümündeyim. Konfordan e, koltuğuma masaj yaptırıyorum veya motor verilerime bakıyorum. Yani yolda giderken ben motor verilerimi görmek istiyorum. Fakat müziğimi de değiştirmek istiyorum. Touchpad burada devreye giriyor. Yani menüde illa müzik menüsünde olmanız gerekmiyor. Touchpad'de şu ortaya bastığımız zaman alttan müzik perdesi açılıyor. Bu ne demek? Radyo dinliyorsam radyo ile alakalı müzik perdesi açılıyor. yedi saniye boyunca kalıyor. yedi saniye sonra kendi kendine gidiyor. Dediğim gibi müzik perdem açıkken dokunmatik olarak radyo kanalları arasında bu şekilde kolay bir şekilde değişiklik yapabiliyorum. Arka planda da motor verilerimi görmeye devam ediyorum. Touchpad bu özelliğe yarıyor. Eğer Bluetooth'tan telefonumdan müzik dinliyorsam müzik perdemi açtığım zaman telefonumun müzik listesinin perdesi çıkıyor. Ve dokunmatik olarak tekrar telefonumdaki müzikleri değiştirebiliyorum. Touchpad aslında çok faydalı ama olmazsa olmaz da değil açıkçası. Şimdi F bir şanzımandan bahsetmek istiyorum. F bir şanzıman aracı manuel olarak kullanmamızı sağlıyor. Bu ne demek oluyor? Araç drive modunda giderken ben buradan elimle artı eksi yaptığım takdirde araç manuele geçiyor. Yani atıyorum yedinci vitesle giderken D yedi yazarken M yedi yazıyor, M yedi yazıyor. Bu yedi saniye sonra tekrar otomatiğe dönüyor otomatikman. Çünkü araç drive moduna programlı. Ben buradan ara hızlanma yapabilmek için vites küçülttüğüm araç algılayıp tekrar yedi saniye sonra, ortalama yedi saniye, tam net bilmiyorum. Ee, araç tekrar otomatiğe geçiyor. Bunu komple manuel nasıl kullanabiliriz? Ee, bazı araçlarımızda manuel diye bir özel düğmesi var. Ona bastığım zaman araç komple manuele geçiyor. Ee, bağırdığı zaman otomatik vites atmıyor. Sizden tepki bekliyor.
Ee, diğer araçlarda da bunu nasıl sağlıyoruz? Sürüş modlarımızdan Eco, Comfort, Sport, Sport Plus ve Individual dediğimiz e, sürüş modlarımızdan Individual'a girip tahrik modunu manuele alıyoruz. Tahrik modunu manuele aldığımız zaman araç sürekli M harfiyle çalışıyor. Yani D harfiyle çalışmıyor. Ondan sıkıldığımız zaman, artık drive'a geçmek istediğimiz zaman vitesi buradan D'ye alıyoruz. Bunda tabii vites burada. Vitesi D'ye alıyoruz. Ee, veya artı tuşuna, buradaki F bir şanzımandaki artı tuşuna elimizi basılı tutuyoruz. iki üç saniye gibi. Otomatik tekrar drive moduna geçebiliyor. Şimdi bütün Mercedes'lerde ortak olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Silecekler içeriden görünmemesi açısından artık kaportanın hemen hemen tamamen içine girmiş durumda. Peki bu aracı yıkarken ya da park ihlali yapan bir aracı uyarırken e, silgecini gördüğünüz gibi kaldıramıyoruz. Ha, kaldırmayı deneyip kaportayı çizenler yok mu? Tabii ki var. En azından kendi aracınızı yıkayacağınız zaman ya da silgeçlerini kaldırmanızı icap ettiğinde e, iki yol var. E, neler yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Öncelikle araç çalışmıyorken, bakın burası çok önemli. Yani yarım kontak bile açık olsa silgeçleri ellemenize izin vermiyor araba. Araç tamamen kapalıyken, kontak kapalıyken bu şekilde çektiğim zaman silgeçler bana doğru gelebiliyor ve bu şekilde kaldırabiliyorum. Camımı temizliyorum, aracımı yıkıyorum. Daha sonra kapatıyorum. İster arabaya binip çalıştırayım, otomatik kapatsın. İstersen yine bu şekilde aracın silgeçlerini kapatabiliyorum. Bu birinci yapabileceğimiz özellik. Yanımızda aracın anahtarı yoksa bu şekilde yapabiliriz. Aracın silgeç motorlarına ya da herhangi bir yerine en ufak bir zararı bile yok. Ee, bu, bunun için yapılmış bir şey. Burada sizi uyarmam gereken tek bir nokta var. Ee, silgeçler bu şekildeyken unutup araca binip aracı çalıştırmayı denediğiniz takdirde silgeçleri cama doğru çarpıp e, hasar verme riski doğuyor. E, sadece buna dikkat etmeniz gerekiyor. Peki aracın içindeyken silgeçleri nasıl kaldırabilirim? Bu şekilde yapmak istemiyorum diyorsanız aracın içine geçelim. Size orada da göstereyim. Şimdi araca bindim. Mesela çalışıyor araç. Çok güzel çalışıyor. Ee, bir yerden geldim evime, kontağı kapattım. Kontağı kapattıktan sonra gördüğünüz gibi silgeçler çalışmıyor. Fakat elimi basılı tuttuğum zaman bu şekilde silgeçleri havada bırakıyor kendisi.
Ve bu da biraz evvel dışarıda yaptığımız gibi silgeçleri kaldırmamıza olanak sağlıyor. Sıra Keyless Go ve eller serbest, yani ayakla bagaj açma fonksiyonunda. Bunu aşağı yukarı bilmeyenimiz yoktur. Keyless Go seçenekli araçlarda öncelikle Keyless Go olup olmadığını nasıl anlarız? Kapı kollarının üzerinde nikelaj parça varsa o araçta Keyless Go vardır. Yani eller serbest, anahtar cebimizdeyken kapı koluna elimizi soktuğumuzda araç açılır. Kapı kolunu okşadığımızda evimize giderken de kilitlenir. Aynı zamanda ayağımızı bagajın altına uzattığımızda bagaj kapağı açılır. Tekrar uzattığımızda bagaj kapağı kapanır. Bunlar hemen hemen bildiğimiz özellikler zaten. Burada dikkat etmemiz gereken farklı olan bir özellik var. Sadece ondan bahsetmek istiyorum. Elektrikli bagaja sahip bir aracımız var. Fakat girdiğimiz kapalı otopark tavan yüksekliği alçak. Yani örnek veriyorum, benim boyum kadar bir tavan yüksekliği var. Fakat otomatik bagaj var aracımızda. Aracımızı açtığımız zaman bu şekilde gördüğünüz gibi benim boyumu geçiyor bagaj. Tavan burada bitiyorsa spoilere, hatta bagaj kapağına zarar verme olasılığı çok fazla tavana vurup. Bunu ne yapabiliriz? Bunu şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bagaj kapağı kapanırken burada durduruyorum. Tavan burada bitiyor mesela. Burada durduruyorum. Durdurduğum yerde kapama tuşunda elimi basılı tutuyorum. Sesi duydunuz. Bu ses geldiği zaman artık araç bagaj kapağını buraya kadar açacak. Şu an kapatıyorum. Kapandı. Aracın yanına gelip ayağımı uzattığım zaman, şu an anahtar yanımda değil. Buradan bagajı açıyorum. Gördüğünüz gibi bagaj sadece bu kadar açılıyor. Biraz evvel kaydettiğim yüksekliği hafızasına aldı ve artık o garaja girdiğim zaman e, spoilerimi ve bagaj kapağımı çarpma riskim tamamen ortadan kalkıyor. Bunu nasıl bozarız? Bu ayardan nasıl çıkarız? Ondan da bahsedeyim. Tekrar basılı tutuyorum. Ses geliyor. Ve açma tuşuna bastığım zaman tekrar bagaj eski heybetine kavuşuyor. Ağzını kocaman açabiliyor. Buradan da tekrar kapatıyoruz. Limitleyiciden bahsetmek istiyorum biraz da. Hız limitleyicisi ne anlama geliyor? Bu videoyu genelde e, Mercedes kullanıcılarının e, gereksinimleri adı altında aldığım notlarla düzenledim aslında. Limitleyici açıkken limitleyiciyi ben açık unutuyorum ya da sonuçta burada bir tuş bu. Yanlışlıkla açan kişiler de olabiliyor.
Yolda gidiyorum. Önümdeki aracı solluyorum mesela. Sollamaya çıktım. Fakat limitleyici yüz kilometre hızda sabitlenmiş durumda. Radar bölgelerinde çok işe yarayan bir şey aslında. Fakat ben bunu bilmiyorum ya da yanlışlıkla açtığımı farz edelim. Önümdeki aracı sollamaya çıktım. Karşıdan da araba geliyor. Basıyorum basıyorum, yüzü geçemiyorum. Böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Kickdown dediğimiz, kickdown adı verilen gaz pedalının en son bittiği yerde bir çıt yapan bir tuş gibi bir şey var. Yani gazı sonuna kadar bastığınızda ayağınız e, bu şekilde çıt diye bir ses geliyor zaten pedaldan. Kickdown moduna geçtiği anda limitleyici devreden çıkıyor ve birdenbire aracınız ivmeleniyor. Yani limitleyici buradan cancel yaparak çıkmak yerine acil durumlarda gaz pedalıyla da sonuna kadar basıp kickdown şeklinde e, çıkabilirsiniz. Şimdi yine bütün Mercedes'lerde ortak olarak bulunan far özelliklerinden bahsetmek istiyorum. E, farın yapısı değil de araç çalışmadığı zaman veya çalışıyorken e, farın fara verebileceğiniz komutlardan bahsetmek istiyorum. Aracın bu tarafı şu an senaryo yazarak e, örnek veriyorum ki akıllarda daha iyi kalsın. Aracımızı tehlikeli bir yere park ettik ve aracın e, sol tarafı tehlikeli bölgede, akan trafikte ya da sokak köşesinde. Aracın aküsünü yüzde elli harcayarak sadece sol ön park ve sol arka parkı yakabiliyoruz. İçeriden onu size göstereceğim. Veya tam ters bir şekilde aracın sağ ön park ve sağ arka parkını da park ettiğimiz yerin konumuna göre açık bırakabiliyoruz. Peki araç çalışıyorsa bu yaptığımız komutlar ne işe yarıyor? Görünmek istemiyoruz, gece belli olmak istemiyoruz. Araç çalışırken biliyorsunuz farları, parkları hepsi yanıyor. Bunları devreden çıkarmak için kontak kapalıyken yaptığımız işlemi kontak açıkken yaptığımız zaman sağ veya sol parkı açtığımız zaman aracın bütün ışıkları komple kapanıyor ve gece araba çalışırken en ufak bir ışık bile yanmıyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, son olarak işinize yarayacağını düşündüğüm bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Aracın diyelim aküsü bitti ve araca girmeniz gerekiyor. İçinden eşyanızı almanız gerekiyor. Fakat anahtarla kesinlikle açamıyorsunuz. Bu gibi durumlarda ne yaparız? Ondan bahsetmek istiyorum. Araçta kapı kollarının hiçbirinde anahtar deliği yok görünürde. Sadece şoför kapısında anahtar deliği var. E, fakat bu da gizli. Şimdi bunu nasıl çıkartırız, buraya nasıl ulaşırız? Ondan bahsetmek istiyorum. Evet, anahtar da
Arkasında bir tuş var. Basıyoruz. Bu diğer eski anahtarlar için de geçerli. Anahtarın demiri çıkıyor. Çıkardığımız anahtar demirini kapımızın altında, kapı kolumuzun altında zaten şurada bir ek yeri var görüyorsunuz. Bu diğer kapılarda yok. Sadece şoför kapı kolunda ek yeri var. Bunun altındaki deliğe bu anahtarımızı sokuyoruz ve ufak hareketlerle kapağı çıkartıyoruz. Ve buradaki anahtar deliğinden aracımızı kilitleyip açabiliyorsunuz zaten. Bu şekilde aracın kapısını açıyorum ve araca biniyorum.